İşte bu güzel gün şimdi gidiyoruz Burj El Khalifa'ya doğru.
Evet, şu anda Dubai'nin simgesi ve en yüksek noktası dünyanın. Az sonra bilgileri vereceğim. Burj El Khalifa'ya doğru çıkıyoruz. Asansöre bineceğiz. Şimdi yürüyen merdivenle asansöre doğru gidiyoruz. Tam 828 metre yüksekliğinde bu kule. Ama biz en uç noktasına çıkmayacağız tabii ki. Diğer bilgileri az sonra vereceğim. Evet, şu anda arkamda kulenin nasıl yapıldığının simülasyonu var. Yıl yıl görebiliyorsunuz. 2004'te başlıyor inşaat. 2007 yılında 100. katı çıkıyorlar. Ve sonrasında yine bir dünya rekoru kırıyorlar. En yüksek bina rekoru kırıyorlar. Üzerinde yaşam olan. Tam 160 kata kadar üstünde yaşam var. Sonrasında ise bu dünya yapısı üzerine kurulan tek çelik konstrüksiyonlu bina olma ünvanıyla tam 828 metre yüksekliğiyle dünyanın en uzun yapısı olma ünvanını taşıyor Burj El Khalifa ve Ocak 2010 yılında ziyarete açılıyor. Şimdi biz en tepeye çıkıyoruz. Bakalım en tepeden Dubai'nin nasıl bir manzarası var.
Burj El Khalifa, Türkçe adı ile Burj Halife, 2004 yılında başlandı inşaata ve 2010 yılında tamamlandı bu kule. İnşaatında 100 farklı uyruktan 12.000 işçi ve yüzlerce mühendis tam 22 milyon küsür saat mesai yaptılar. 100'ün üzerinde ülkeden 60'tan fazla danışman görev aldı bu proje için. Bu kule Dubai'ye gelinince mutlaka görülmesi ve ziyaret edilmesi gereken yerlerin en başında geliyor. Çünkü şu anda adeta Yelken Otel'den sonra Dubai'nin simgesi halinde. Turistlerin en uğrak mekanı. Ayrıca büyük bir alışveriş merkezinin hemen yanı başında bulunuyor.
Evet, şu anda Burj El Khalifa'nın 125. katındayız. Zaten buraya kadar çıkabiliyorsunuz. Sonrasında bu çelik olan konstrüksiyon kısmı başlıyor. Yani az önce de söylemiştim sizlere, dünya yapısı üzerine kurulmuş en büyük çelik konstrüksiyon. Bunun üzerinde ve kule olarak incele incele yukarıya doğru çıkıyor. Tam 828 metre. Şu anda bütün Dubai ayaklarım altında burada. Bütün Dubai. Ama bir zamanlar buralar dutluktu diyesim geliyor ama değil. Bir zamanlar buralar Sahara çölüydü. Ve sonrasında çöl üzerine böyle bir şehir kuruldu. Paranın gücünü buraya çıktığınızda çok güzel bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Çünkü buram buram gökdelenler ama şu an o kocaman gökdelenler bile bana çok kısa geliyor. Çünkü Burj El Khalifa'nın üzerindeyiz. Yani çok değişik bir duygu, anlatılmaz yaşanır. Eyfel'e de çıktık daha önce. Birçok yere çıktık ama burası enteresan. Vallahi enteresan, billahi enteresan.
Proje aslında bir çöl çiçeğinin binaya dönüştürülmesi gibi bir şey. Yani Hymenocallis denilen bir çiçek var. O çiçekten esinlenmiş mimar bu projeyi yaparken. Yani tabanı Y harfi gibi çölde yetişen bir çiçek. Gerçi bu kuleye de baktığımızda o da Sahra çölünün ortasında yetişmiş bir bina gibi duruyor. Malum çölün üzerine kurulmuş bir şehirden, bir kuleden, hatta dünyanın en yüksek kulesinden bahsediyoruz. Şimdi gelin dilerseniz birazcık teknik bilgiler vereyim size. Bu kule 828 metre yüksekliğiyle büyük bir rekoru elinde bulunduruyor. Hatta Amerika'daki o meşhur Empire State gökdeleni var ya, her filmlerinde gösterirler hani, gittiyseniz görmüşsünüzdür illaki. O binanın tam 2 katı yüksekliğinde burası. Eyfel Kulesi'nin ise yaklaşık 3 katı yüksekliği diyebilirim. Burj El Khalifa tam 160 kattan oluştuğu için ayrıca dünyanın en çok kata sahip binası rekorunun da sahibi.
Evet, şu an bir kat aşağı indik. Yani 124. Kattayız ama çok aşağı indik, değil mi? <laughs> Yani şimdi bu da Dubai'de bir imza atmaya çalışıyorlar ve yaptılar tabii ki. Yani dünyada en yüksek bina. Fakat yani şimdi herkes yani buraya Dubai'de gelince görmesi, ziyaret etmesi gereken bir yerlerden biri. Fakat tabii ki yani şimdi Buraya her zaman gelemiyorsunuz. Önceden rezervasyon yapmanız gerekiyor. Hani ben şimdi bugün Dubai'ye geldim de Khalifa'ya yukarı çıkayım, olmaz. Önce de yani bir rezervasyon yaptıracaksınız ki buraya ziyaret edebilmek için. Biz de size bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. Manzara gerçekten çok güzel, muhteşem. Bina kusursuz bir şekilde yapılmış. Yani para gücü burada konuşuyor, teknoloji gücü burada konuşuyor. İnsanın hayali ne kadar yüksek, ne kadar sınırsız da olabiliyor. Her şey bu bize gösteriyor bu bina. Ve bunu buradan bütün Dubai'ye görmek gerçekten çok zevkli. Gündüz ayrı bir güzellik var, akşam gece ayrı bir güzellik var. Her tarafında yani inanılmaz o kadar çok binalar hala inşaatta devam ediyor. Burada bir ay sonra da gelsem farklı bir yani görüntü görürüm belki. Başka bir farklı bir manzara yani karşıma çıkar. Sürekli gelişiyor. Benden bu kadar şimdi. Ben bir manzara tadını çıkartayım.
Hadi size başka bir rekordan daha bahsedeyim. Burası tam 334 bin metrekarelik, yani ortalama bir köy civarı, bir köy boyutunda düşünebilirsiniz. Bu alana kurulmuş bir kule. 50 metre derine inen buranın temelleri var. Bu temel kazıkları da ayrıca bir rekorun sahibi. Hepiniz biliyorsunuz ki çöl fırtınaları bu ülkede, hatta bu bölgede çok fazla ve mühendisler bu binayı tasarlarlarken köşeli olarak tasarlamamışlar ki rüzgardan, fırtınadan etkilenmesin diye. Dikkatinizi çekiyorsa yuvarlak dönümler var binanın dışında. Şöyle bir olay var, hemen onun açıklamasını yapayım. Çin, Burj El Khalifa'nın elinde bulunan ünvanı almak için bir inşaata başlamıştı. Lakin henüz bitiremedi. Ama bunun karşısında Dubai yine boş durmadı. Şu anda onların da yapacağı projenin daha yükseğini yapmaya başladılar. Hatta o projeden evler bile satmaya başladılar. Proje daha tamamlanmadığı için biz maket halini sizlere gösterelim istedik.